Yine bir hafta geçti ve pazar günü geldi. Pazar günleri bu kanalda başlamakta olduğumuz haftaya bakıyoruz. Piyasaların yanıt arayacağı sorular, piyasalara yön verecek olan sorular. Yani aslında ekonominin en önemli gündem maddeleri. Şimdi bu hafta merkez bankaların haftası. Bu hafta çarşamba Fed'in toplantısı var, faiz kararı var. Bir gün sonra bizim Merkez Bankamızın faiz kararı var. İkisi de çok önemli. Birincisi Fed'inki dünya piyasaları açısından, yani altın açısından, gümüş açısından, borsalar, kriptolar açısından önemli. Onu ikiye bırakalım. Biz bizimkinden başlayalım. Bizim Merkez Bankası'nın ne yapacağı da çok önemli. Yani Merkez Bankası'nın faizi bütün dengeleri belirliyor yurt içinde. Yani sadece borsayı, tahvilleri, işte finansal piyasaları değil, aynı zamanda mal piyasalarını, reel sektörü ciddi biçimde etkilediğini, hepimizin hayatına aslında dokunduğunu biliyoruz. O nedenle Merkez Bankası ne kadar indirim yapacağı kritik, bir indirim yapacağı net. Ve ama geçtiğimiz çarşamba gününe kadar beklenti yüz baz puan, hani bilemedin yüz elli baz puan indirim yapacağı biçimindeydi. Ama geçen çarşamba TÜİK enflasyonu açıkladı ve yüzde birin de altında geldi. yüzde sıfır nokta seksen yedi. Yani inanılmayacak ölçüde düşük bir enflasyon. İnandık diyelim. Ama şimdi Merkez Bankası'nın bunu nasıl yorumlayacağı önemli bu hafta. Yani yüzde sıfır nokta seksen yedi enflasyondan gaz alarak, cesaret alarak acaba iki yüz baz puanlık bir indirim şimdi Perşembe günü yapar mı? Asıl işte bu haftanın kritik sorusu. Geçtiğimiz çarşamba gününe kadar, bu enflasyon verisi gelene kadar piyasa dediğim gibi yüz baz puan, yüz elli baz puan indirim bekliyordu ama şimdi iki yüz baz puanlık indirim beklentisi potaya girdi. Cuma günü benim baktığım bir anket, Matriks'in anketinde iki yüz baz puan indirim bekleyen bayağı bir ekonomist vardı. Yani iki yüz baz puan olursa sanki çok şaşırmayacağız gibi, her ne kadar şu an ağırlıklı beklenti yüz elli baz puanda yoğunlaşmış olsa da. Şimdi bu arada parantez açayım, şunu söyleyeyim. Şimdi TÜİK'in enflasyonu bu yüzden işte önemli. Yani daha önce piyaniste ateş etmeyin demiştim. Yani TÜİK'in enflasyonunu niye tartışıyoruz? Ve Merkez Bankası'nın faiz kararını belirlediği için tartışıyoruz. TÜİK'in enflasyonuna inanıyor muyuz? Yani çok büyük şüphelerimiz var. Niye büyük şüphelerimiz var? Çünkü bir kere diğer enflasyon endeksleriyle çelişen pek çok verisi var. Şimdi mesela geçtiğimiz ay Türk İş'in gıda enflasyonu çok yüksekti. Ama Kasım ayında TÜİK yüzde beş nokta dokuz sebze fiyatlarında düşüş tespit etti. Ve nasıl yüzde birin altına indi onun enflasyonu? Bu sayede indi. Sebze fiyatları geçtiğimiz ay yüzde beş nokta dokuz düştüğü için. Doğru mudur? Evet, havalar olağan dışı ölçüde güzel gidiyor. Ya bugün de mesela İstanbul'da bahardan bir gün vardı. Ve bu sayede sebze fiyatlarında bir miktar düşüş olabilir mi? Belki de gerçekten oldu. Ama şimdi diğer yandan da enflasyondaki düşüş aslında, yani TÜİK'in enflasyondaki düşüş büyük oranda da bundan kaynaklandı.
Yani aslında diğer fiyat kalemlerine baktığımızda pek öyle ciddi bir düşüş falan görmüyoruz. Yani işte sebze fiyatlarındaki beş nokta dokuzluk düşüş geçtiğimiz ay manşet enflasyonu yüzde birin altına çekti. Ondan cesaret alarak Perşembe günü Merkez Bankası iki yüz baz puanlık bir indirim yapacak mı? Bundan sonrası için daha böyle güvercin sinyaller verecek mi? Bunu göreceğiz. Ama enflasyonun gerçeğine baktığımızda aslında bir kere hizmet fiyatları yine geçtiğimiz ay yüzde iki nokta dokuz artmış ve gıda fiyatlarını dışarıda bırakan endekslere baktığımızda TÜİK'in öyle endeksleri var. Orada da onlarda da yüzde ikinin üzerinde yine artışlar görüyoruz. Yani aslında enflasyon eğiliminde, enflasyonda öyle ciddi bir düşüş falan yok. Yani hava koşullarına bağlı sebze kaynaklı geçtiğimiz ay bir miktar gevşemiş gibi görünüyor. Ama bundan sonra böyle giderse, yani bundan sonra da böyle yüzde birin altında veya yüzde bir civarında enflasyonlar, aylık enflasyonlar göreceksek bu o zaman Merkez Bankası'na indirimlere, belki hatta biraz böyle hani yüksek indirimlere devam etme cesaretini verir ve o da yurt içindeki dengeleri elbette değiştirir. Hangi dengeleri değiştirir? Şimdi bir kere geçtiğimiz hafta iki yüz baz puan indirim beklentisi potaya girince banka hisselerinde alımlar devam etti borsada. Yani faiz indirim beklentisi borsada banka hisselerine yarıyor. Önce onlara yarıyor. Sonra aslında bütün sektörlere yarıyor. Eğer böyleyse gerçekten, yani böyle Türkiye enflasyonu düşüyorsa, bundan sonra düşük gelecekse, e o zaman indirimler devam edecekse borsaya yarar. Diğer yandan bu arada tahvillerde geçtiğimiz hafta bayağı bir alım gördük. Aktif tahvilin faizi, iki yıl vadeli tahvilin faizi uzun bir aradan sonra, Mart'tan sonra, bu on dokuz Mart'tan sonra ilk kez yüzde otuz sekizin altına indi. Tahvillerde bayağı iyi getiriler ortaya çıktı. Yani böyle hani geçtiğimiz hafta bir iyimserlik vardı piyasada ama bunun arkasındaki veri aslında gördüğümüz gibi çok güvenilir bir veri değil. Yani TÜİK'in zaten verisine dair şüphelerimiz var ve açıkladığı veriyi doğru kabul ettiğimizde de aslında detaylarına baktığımızda bunun geçtiğimiz aya, Kasım ayına özgü bir düşüş olduğunu, Aralık'ta da belki bir miktar düşük gelse de ki yıl sonlarında indirimler falan derken genellikle düşük geliyor Türkiye'de enflasyon. Ama ondan sonra yani yeni yılla birlikte yeniden yükselişe geçme potansiyelinin, işte hizmet fiyatları yüksek seyrettiği için, gıda dışındaki fiyatlar yüksek seyretmeye devam ettiği için yeniden aylık enflasyonun yükselişe geçme potansiyelinin olduğunu görüyoruz. Yani bir çiçekte bahar gelmez, ne enflasyonda gelir ne de işte borsada ve diğer finansal piyasalarda gelir. Bugünkü videonun sponsoru KRIPTRADE'e bir dakika ayırmak istiyorum. KRIPTRADE'i bilmem biliyor musunuz? Bir kere arkasında Türkiye'nin önde gelen holdinglerinden Nurol var. Yani Nurol, işte bir yatırım bankası var, portföy şirketi var. Ve şimdi kripto paralara da KRIPTRADE'de Nurol'un bundan yanılmıyorsam üç üç buçuk yıl önce kurduğu kripto para alım satım platformuyla yatırım yapmanız mümkün. Yani güvenli bir şirket var arkasında. S P K'ya bu arada lisans başvurusunu yapan kripto para platformlarından biri. Ve bir kampanya var bu arada. Şimdi Kasım'da indirimler vardı ve KRIPTRADE'de bir kampanya vardı. O kampanya devam ediyor. bin lirayla giriş yapanlara üç yüz K R P token kampanyası. K R P token kendi token'ı KRIPTRADE'in Ve işte videonun altındaki linkten bu arada kayıt olanlara KRIPTRADE'de üç yüz lira K R P token tanımlanıyor. Bu kampanya şu anda devam ediyor. KripTrade'de kriptolara yatırım yapmanız mümkün. Kriptolara dair beklentimi de biraz önce çok kısaca anlatmaya çalıştım. Bu hafta kriptoların yönünü de Amerikan borsaları ve dünya borsaları olduğu gibi Fed'in faiz kararı ve önümüzdeki döneme dair yapacağı yönlendirme belirleyecek. Evet, Perşembe saat on dört bizim Merkez Bankamızın faiz kararı. Bir gün önce de çarşamba akşam saat yirmi bir Türkiye saatiyle Fed'in Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararı. O da çok önemli. O da dünya piyasaları açısından gerçekten kritik. Yani altın içinde, gümüş içinde, Amerikan borsaları, dolayısıyla dünya borsaları, Asya borsaları açısından da, Avrupa borsaları açısından da ve hatta kriptolar açısından da önemli. Yani bu toplantı aslında bilhassa önemli. Çünkü bu toplantı öncesinde kafalar çok karıştı. Çünkü Fed'in bazı yöneticileri çıktılar geçtiğimiz haftalarda ve Aralık ayında indirime soğuk baktıklarını söylediler. Ama ona rağmen şu anda piyasanın beklentisi yüzde doksana yakın türev piyasadaki fiyatlama indirim, yirmi beş baz puanlık bir indirim olacağı yönünde. Ama bazı Fed yöneticilerinin soğuk baktıklarını söylemiş olmaları daha hani bir soru işareti açıkçası doğuruyor. Eğer indirim yapmazsa bu hafta çarşamba akşamı Fed, o zaman bir hayal kırıklığı kaçınılmaz. Yani borsalara bir satış mutlaka gelir. Kriptolara bir satış onun peşinden mutlaka gelir. Algoritmalar bir satar. Altına, gümüşe bir satış büyük olasılıkla gelir eğer indirim yapmazsa. Ama türev piyasadaki fiyatlama, bu Fed izleme aracındaki fiyatlama şu anda yirmi beş baz puanın sanki çantada keklik olduğunu gösteriyor. Ama nasıl oluyor? Yani hani Fed yöneticileri böyle demişken nasıl piyasa böyle bir fiyatlama yapıyor? Burası da ayrı bir soru işareti. Ama şimdi çarşamba akşam bunu göreceğiz. yirmi beş baz puan yapacak mı, yapmayacak mı? Bir. Ama sadece o da değil. Aynı zamanda bundan sonrası için vereceği mesaj da önemli. Fed'in hem faiz kararında hem de Jerome Powell'ın Fed Başkanı'nın yarım saat sonra başlayacağı basın toplantısında yirmi bir otuz Türkiye saatiyle o basın toplantısına başlayacak, sorulara yanıt verecek. Ve şimdi Fed'in bundan sonra indirimlere ara verebileceğini söylemesi de, bu olasılık da yine büyük olasılıkla altına, gümüşe, borsalara ve kriptolara satış getirir. Çünkü piyasa sadece bu çarşamba günü yirmi beş baz puanlık indirim beklemiyor. Aynı zamanda bundan sonra Fed'in indirimlere devam edeceğini de etmesini de bekliyor. Fiyatlama böyle. E çünkü bir kere zaten daha önce kendi nokta planında bu öngörüde bulunmuştu. İndirimlerin en azından bir miktar süreceği biçiminde Fed. İkincisi, Fed'in başkanı değişecek iki bin yirmi altının Mayıs'ında. O da büyük beklentiler doğuruyor. İşte hızlı indirimlerden yana bir başkanı atayacağı beklentisine neden oluyor.
İşte o nedenle Fed'in bundan sonrası için yapacağı yönlendirme de çok kritik. Çarşamba akşamı Powell'ın söyleyecekleri kritik. Ve aslında Powell'ın, yani başkanın ihtiyatlı bir insan birisi olduğunu da biliyoruz. Ya bundan önce evet bazı toplantılarda güvercin yönlendirmeler yaptı ama genellikle ihtiyatlı bir dil kullanmayı tercih ettiğini, bakarız işte her toplantıda duruma yeniden bakacağız dediğini de biliyoruz. Yani yine ihtiyatlı bir dil kullanabilir. O da bir miktar, çünkü geçtiğimiz hafta yine Amerikan borsaları yükselişle kapattı. Altında yine ve bu arada gümüşte zaten rekorlar gördük ama altında da yükseliş gördük. dört bin iki yüz dolara geldi ons altın. Şimdi yani bunlar hep arkasında bu Fed'in işte bu hafta böyle güvercin bir karar alıp güvercin yönlendirme yapacağı beklentisi vardı. Eğer piyasanın beklentisini bozarsa Fed o zaman pişmiş aşa bir bardak soğuk su dökmüş olacak. Altın demişken bu arada altında bu hafta ne olabileceğine de bir bakalım. Altındaki yükseliş devam edecek mi? Şimdi bu haftanın sorusu, gümüşte yeni rekorlar görecek miyiz? Bunun devamındaki ikinci soru. Çünkü geçtiğimiz hafta işte altındaki yükseliş sürdü. dört bin iki yüz elli dolara kadar dayandı. Sonra bir miktar gevşedi. dört bin iki yüz dolar civarında yeni haftaya başlıyoruz. Ons gümüş elli dokuz doların eşiğine geldi. Yeni tarihi zirve elli sekiz dolar doksan senti gördüm. Ama bunun arkasında, yani bu yükselişlerin arkasında bu Fed'e dair beklentiler vardı. İşte Fed eğer bir bardak soğuk su dökerse pişmiş aşa, o zaman altında bu hafta biraz kar satışı görebiliriz. Gümüşün de yeni rekor kırması açıkçası bayağı zor. Hani o koşullarda Fed'in böyle ihtiyatlı bir yönlendirme ve şahinimsi bir dil kullanması durumunda. O nedenle her hafta biliyorsunuz Kitco'nun anketine bakıyoruz. O nedenle Kitco'nun anketinde bu hafta yükselişin sürmesini bekleyenlerin oranının yüzde kırkta olduğunu görüyoruz. Bu turuncu sütun burada görüyorsunuz. Kitco'nun, ki Amerika'da bir değerli metaller yatırım şirketi, her haftanın başında Wall Street'teki stratejistler yaptığı anket, değerli metal uzmanlarıyla yaptığı anket. Bu hafta yükseliş mi bekliyorsunuz, düşüş mü bekliyorsunuz, yoksa nötral misiniz? Bu hafta, geçtiğimiz hafta yükseliş bekliyorlardı hatırlarsanız ki bayağı bir yükseliş oldu. Ama bu hafta yüzde kırk civarında, aynı sebeple işte Fed ne yapar, ne yapmaz. Yani orada bir belirsizlik olduğu için bu hafta nötral olanların oranı gördüğünüz gibi burada yüzde elliye yakın. Yani onların şu anda ağırlığı daha fazla. Ben de açıkçası aynı düşüncedeyim. Fed'in ne yapacağını görmeden altında ve gümüşte yükselişin devam edeceğini beklemek açıkçası biraz fazla iyimserlik olur. Evet, bu haftanın üç sorusunu gördük ve geliyoruz dördüncü soruya. Dördüncü soruyu bu hafta Cuma günü sormaya başlayacağız ama yanıtını bu hafta alamayacağız. Bu soru Cuma günü Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısını yapmasıyla birlikte gündeme gelecek olan asgari ücrete ne kadar zam yapılacağı sorusu. Şimdi açlık sınırının şu anda yüzde otuz beş gerisinde. Gelecek yılın başında yüzde kırk arada makas olacağı tahmin ediliyor. Yani aslında yüzde kırk zam yapılması gerekiyor asgari ücrete. Ama yüzde kırk zam da Merkez Bankası'nın iki bin yirmi altı sonu için koyduğu yüzde on altılık enflasyon hedefiyle çelişiyor. Merkez Bankası hiçbir zaman açıkça söylemiyor kamuoyu önünde.
Ama herhalde telkin ediyordur. Yani enflasyon hedefine yakın bir zam yapılmasını. Ama diğer yandan da bir de hani insani gerçekleri var Türkiye'nin. Yani asgari ücretle çalışanlar Türkiye'de maaşlı ücretli çalışanların asgari ücret ve asgari ücrete yakın ücretlerde çalışanlar yüzde altmışı. Yani Türkiye'nin genel geçim koşullarını belirleyen ücret bu ücret ve açlık sınırıyla arada yüzde otuz beşlik yüzde kırklık bir makas oluşmuşken bunu öyle yüzde yirmi, yüzde yirmi beş zam yapmak, bunu belki ekonomi yönetimi ister ama siyaseten bence böyle bir şey yapmak siyaseten mümkün değil. Yani ben açıkçası iktidar partisinin, yani Cumhurbaşkanı'nın sonuç olarak son kararı onun vereceğini biliyoruz. Yani Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantıları aslında göstermedik. Sonuç olarak son kararı Cumhurbaşkanı verecek, siyaset verecek ve bu gerçek ortadayken, yani açlık sınırıyla bu kadar büyük bir makas ortaya çıkmışken düşük bir zamma ben razı olacağını sanmıyorum. Yani siyaseten buna tamam demesi çok zor. O nedenle herhalde işte yüzde otuz otuz beş civarında bir zam göreceğiz. O bile aslında yetmeyecek. Ama o zam da diğer yandan Merkez Bankası'nın yüzde on altılık enflasyon hedefinin üzerinde elbette kalacak. Onun işini zorlaştıracak iki bin yirmi altı yılında. Ama yani enflasyon bir kere patladı. Yani olan oldu. Enflasyonu patlatan asgari ücretle çalışan milyonlar değil. Dolayısıyla onun cefasını çekmesi gerekenler de onlar. Onun sorumluluğunu üstlenmesi gerekenler onlar değil. Onun sorumluluğunu üstlenmesi gereken enflasyonun patlamasına yol açanlar. Bir kere patladıktan sonra asgari ücretle çalışanların enflasyona ezdirilmemesi gerekiyor. Ama evet, yani Merkez Bankası'nın enflasyonla mücadelede işini zorlaştıracak mı? Zorlaştıracak. Ama dediğim gibi olan artık bir kez de oldu. Asgari ücretin enflasyona ezdirilmemesi gerekiyor. Evet, bu haftanın dört büyük sorusu bunlar. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Önümüzdeki pazar yeniden görüşmek üzere.